Geldiğinde.
Ha, nasıl yapacağız? Evet, şeysiz, pekmezle.
He. Tamam, kendin niye yapmıyorsun? Airfryer'de <laughs> olmuyor mu?
Oluyor, tamam ver, ben yaparım.
Nasıl yapacak?
Sen de yersin diye dedim, sen de şekersiz ye.
Bende var çilek reçeli şekerli.
Ha, ben şekerli yemem.
Geçen seneden yaptık.
Tamam.
İyi yaparım ben burada yıkarım şimdi hiçbir.
Sen de öğren diye.
Evet evet doğru, artık şekerli yok.
Artık şekerli yok. Ha, ne diyecek?
Şeker bile yok bende.
Bak nasıl geziyor, bak nasıl geziyor o güzellik. Şey, kalabalıktı bugün pazar. Ha.
Tabii.
Ondan sonra ne diyecektim? Tamam işte o kadar anne.
Mavi gözlüğün bu mu?
Bu alıyorum gidiyorum.
Ha. İyi otur. Yani daha işin yoksa. Benim bir işim yok. Ha çocuğum çıkarma. Tak tak tak. Gel biraz ağzını getir. Şu balkonu da yıkayalım. Heh, getir orada. Aman aman kapat. Ulan buradan mı çıktı?